Selam arkadaşlar. Aracımıza yapmış olduğumuz işlemler Forex marka ESP'li bir işlemcimiz var. Hertz Mille Pro var ön tarafta. Tizlerimiz HSK'nın. Koltuk altı mid basslarımız var. Arkalarda da HSK'nın midrange ve tizleri var. Şu an ufak bir dinlet alıyoruz. 3 tane de farklı setup'ımız var. Ayrı ayrı çalacağız. Şu an birinci setup. Arkadaşlar ikinci setup'a geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü setup. Arkadaşlar ana ünitemiz orijinal. Ekranımız sonradan AUX'a bağlı. Dinleyen herkese teşekkür ederim. Eksiklerimiz olsa da affola. Teşekkür ederim.